Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere nasıl şahi topu yapılır onu göstereceğim. Bir dakika lan. <laughs> Yanlış şeye girdim, karıştırdım oyunları. Heh. Bedrock'ta denedim. Atmıyordu. Bakalım Java'da atacak mı onu merak ediyorum. Sizinle beraber görmek istedim. Şöyle düzgün bir alan bulacağız. Çünkü dokuz dokuz bir iki dokuz iki genişliğinde olacak. Şöyle göstereyim. Öncelikle kırık taşları böyle diziyoruz. Kırık taş olmak zorunda değil. Yani şu kullanılan blok bu değil. Buraya bir tane basamak koyuyoruz. Bu kadar. <laughs> Tamam tamam hadi. Şimdi <clears throat> onu açıyoruz. Tamam. He biz bir de redstone almayı unuttuk. Redstone almayı unuttuk al. Hadi çıkma bir zahmet. Tamamdır. Şimdi redstone'u koymaya başlıyoruz. Böyle. Tamam mı? Böyle yapıyoruz. Bunlardan koyuyoruz daha sonrasında. Adı ne bilmiyorum. Daha sonra böyle yapıyoruz. Böyle ol olmazsa olmuyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi burada şöyle gidiyor. Nasıl olmazsa olmuyormuş. Ben onu öğrendim. Bu da buraya kadar gitmeyecekti. Dur. Tamam. Şimdi asıl heyecanlı kısma geldik şimdi. Suyu döküyoruz. Böyle. Gidecek o. Nasılsa T N T'leri koymaya başlıyoruz. Hazır mısın? üç, iki, bir. Hadi. Hadi hadi. Nereye gideceğim? Değil mi la? Oğlum harbiden gitti. Bakın arkadaşlar buraya gitti. Oha. Dur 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 dur. Hadi hadi. Şimdi yere gitti ama göremedim. Eğer aynı yere giderse çalışıyor. Aynı yere gitmezse çalışmıyor anlamına gelir.
Aa, gidiyor gidiyor. Gördünüz mü? Java'da oluyor. Bedrock'ta da oluyor sanırım. Çok hızlı gidiyor ama. Yani çok fena gidiyor. Arkadaşlar biz çok güçlü yaptık. Ama oldu. Şahi topumuz oldu. Eğer böyle Minecraft'la ilgili böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi gidiyor. Böyle video bilgiler istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bir de like atın. Geri döndüm. Bay bay.